Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz artık. Bu bölümde de yine çok önemli, çok değerli bir konuğumuz olacak. Şimdi yarın biliyorsunuz 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü ve bizler de yarın zaten Agro TV olarak özel bir yayına imza atacağız. Ama öncesinde de biz istedik ki kadın çiftçilerimizin sesini duyuralım. Kadınlar tarımda neden önemli ve hangi başarılı işlere imza atıyorlar? İşte bunları konuşacağız. Bursa'ya gideceğiz. Karacabey Dağkadı Üreten Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Aylin Yıldız karşımızda bizleri bekliyor. Aylin Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum sizler de iyisinizdir.
İyiyiz biz de.
Evet.
Yoğundan çıktık.
Şimdi tabii yarın 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü ama ben şimdiden sizin bu özel gününüzü kutlayarak başlamak istiyorum. Ve bir kadın çiftçi olarak size sormak istiyorum Aylin Hanım. Kadın tarımda neden önemli? Nasıl bir yeri var? Bize biraz anlatır mısınız?
Çok teşekkür ediyorum böyle bir günü kutladığınız için, bana burada yer verdiğiniz için. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Kadın ev tutun da eşim planlamasına varana kadar her alanda yer alıyor.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Özellikle hani gerçekten tarımda kadın emeği ekiminden, ürününden, evde eşinin planlamasından, ertesi yılın planlamasından tutun da sonucuna kadar tamamen kadının emeğinden geçiyor. Çok el emeği var. Bu şekilde.
Evet. Peki Aylin Hanım, şunu sorayım size. Şimdi siz kooperatif çatısı altında hem bir şeyler yapıyorsunuz hem de aslında Türk kadınına örnek oluyorsunuz.
Evet.
Biraz bize bu süreci anlatın. Neler yapıyorsunuz? Nasıl karar verdiniz kooperatifleşmeye? Kooperatif olduktan sonra neler değişti hayatınızda? Bize anlatın lütfen.
Kooperatifimiz 8 yıllık bir kadın kooperatifi. Tamamen üretim bazlı. Orada işlediğimiz ürünleri ortaklarıma sözleşmeli tarım şeklinde ektiriyorum. Domatesi, biberi, balık biberi. Orada işlediğimiz ürün hem işleyerek alıyorlar.
Evet.
Bunları reçeldir, salçadır. Ham maddeleri de aynı şekilde ortaklarımdan ve köylüden temin ettiğim için belli bir fiyat karşılığında başından da anlaşarak sözleşmemle şey yaptığımız için, orada işlediğimiz için bir gıda mühendisimiz var bizle birlikte çalışan. Bu anne ürünlerini, doğal ürünleri gıda mevzuatlarına uygun bir şekilde üretim tesisimizde tüketiciye sunuyoruz.
Evet.
Tabii ki biz tek başına salça yapıp nereye kadar ulaşabilirdik ya da kaç ulaşabilirdik, orası soru işareti. Ama kooperatifleşme olduğunda çok kapılar açıldı. Önümüze Belediyeler olsun, bakanlıklar olsun, Tarım Bakanlığı, aynı şekilde Ticaret Bakanlığı olsun, kadın kooperatiflerin elinden tutuyor. Ama tabii ki bazı sıkıntılarımız var. Şöyle sıkıntılarımız.
Nedir onlar? Evet.
Özellikle vergi, normal bir şahıs şirketinden, işletmeden hiçbir farkı muhasebe, aynı vergi alım satımlar, aynı vergileri veriyor. Sadece ve gerçekten bunu bakanlık tarafından denetlenmek istiyoruz. Bakanlığın gıda mühendisleri denetlenmek istiyoruz. Daha fazla bize güven sağlayıp kadın kooperatiflerine düzenli bir şekilde çalışmak için, daha şeyli çalışmak için bakanlık tarafından daha fazla denetlenerek devlet politikası kadın kooperatiflerinin deyip devlet bir politikası bu şekilde devam edilmesini istiyorum.
Evet. Şimdi tabii bulunduğunuz bölge önemli bir bölge. Zira tarımsal üretim çok fazla yapılıyor.
Evet.
Şunu da merak ediyorum. Şimdi siz dediniz ki işte domatestir, işte balık biberidir ve diğer ürünlerdir. Bunları üretiyoruz. Bu sürece diğer kadınlar da dahil oluyor değil mi Aylin Hanım? Yani ortaklaşa bir çalışma yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Onların hayatından ya da şöyle daha doğrusu bir ifadeyle onların hayatına nasıl bir dokunuş yaptı Aylin Yıldız?
Onların hayatına nasıl bir dokunuş yaptı? Başarmanın mutluluğu içinde. Gerçekten bana inanarak bu yerlere gelebileceğimizi hiç kimse tahmin etmiyordu. Ben de tahmin etmiyordum. Evet, yoruluyorum. Stresli olduğum zamanlar da oluyor ama bu kadar kadın bana inanıp bir yola çıktı ve gerçekten kendi bütçemizde 150 metrekare depo dahil yaptırdık artık. Hani depo ihtiyacımız var. Evet, birkaç proje yaptık ama projenin haricinde depo bilen yaptık.
Evet.
Bunun için bana çok güvendiği için maddi, manevi, köy meydanından biz böyle kafamızı kaldırmayan bayanlardık. Şimdi köy meydanında üretim yapıyoruz. Bir sıkıntımız olduğunda erkekler bizi daha artık gibi değil, bakış farklıydı. Bu işten bir şey çıkmaz, başaramazsınız. Bunları nereye satacaksınız? Bu topluluğu bir arada sağlayamazsınız diye çok fazla önyargı oldu. Ama her zaman maddi manevi, özellikle maddi olarak da hep şeffaf oldum. Bu kadar paramız var, bu kadar borç var. Bundan ne yapabiliriz? İşte ya da sezon bu ürünü çok fazla yaparsak önümüze çıkar gibi gibi. Mesela bu yıl evet domates, biber gerçekten tüm ürünler yerlerdeydi yani.
Evet.
Maliyetlerin altındaydı. Maalesef bazı çiftçiler toplama maliyeti çok daha fazla olacağı için tarlada bırakmak mecbur. Çünkü aynen öyle.
Tarlada bırak. Evet.
Tarladan çıktığında işçi parasını almak tabii ki hakkıdır doğal olarak. Bizde o para hiçbir şekilde. Hala domates fabrikaları söyle olsun, sözleşmesiz olsun hiçbir şekilde ödemesini yapmadı. Bizzat buradan bunu söyleyebilirim.
Aylin Hanım, bu söylediğiniz önemli. Domates alanlar mı ödeme yapmadı size henüz?
Evet, maalesef, yani maalesef.
Peki neden ödemiyorlar veya ne zaman ödeyecekler?
Bunun çok fazla konusunu açılmıyor. Yılbaşı, Mart ayından bahsediliyor. Hadi açık.
Yılbaşı Mart ayı. Eyvah.
Evet, aynen öyle. Yani hadi marketler bile var. Beşini ödeyip
Evet.
borçtan düşüyor. Çok sıkıntılı bir yaz geçirildi. Yani hiçbir ürün ya, biz evet alışmışız çocukluğumuzdan beri bir ürün bizi derdi. İlla işte karpuzumuz para yapardı, biberimiz yapmazdı, bir kendi emeğimizi yok sayardık ama bu yıl gerçekten o maliyetlerle, çok büyük maliyetlerle giren çiftçi tüm Türkiye'de, sadece bu Karacabey Bursa bölgesinden değil ki, pamuğundan tutun da, üzümünden tutun da tüm yerlerde kaldı maalesef.
Doğru.
Şu an aynı şekilde sezonladık. Çok üzücü haberlerle haftayı karşıladık.
Evet. Doğru.
Bilmiyorum yani bir buralarda nerelere gider bu iş? Şu an ödemeler geldi, bayiler, bankalar, insanlardan hiç hoş olmayan olaylar duyuyoruz.
Evet.
Yani kötü. Bu faizlerle %50'lerde, %60'larda uçan faizler işine çıkmak biraz zor.
Evet. Peki Aylin Hanım, şimdi sizin ne kadar böyle inandığı yolda yürüyen ve kararlı bir duruşunuz olduğunuzu biliyorum. Zaten yıllardır tanırım sizi. Tam bir başarı hikayesi sizinki. Ama siz de vurguladınız. Bazı olumsuzluklar var ve bunlar da ister istemez insanın o motivasyonunu düşürebiliyor. Sizde de böyle bir şey oldu mu mesela kooperatif üyesi kadınlarda da ya gelip ya işte Aylin Hanım ne olacak, nereye gidiyoruz, ne yapalım diye böyle hiç oturup bir muhasebe yaptınız mı?
Yapmaz mıyız? Hiçbir şekilde domatesimiz uymuyor. Geçen yıl 3,5 TL, 4 TL olan domatesi bu yıl biz 1,8, 1,5'lara teslim ettiğimizde zaten 1 TL olan işçiliği en başta şöyle, yani evet kooperatiftekiler de herkes, kimsenin ağzını bıçak açmıyor zaten.
Eyvah.
Kimse bir şey diyemiyor. Acaba ki zararın neresinden dönebilirsek?
Evet.
Benim kızım Allah nasip ederse bu sene lise son.
Evet.
Ege Ziraat istiyor. Babası diyor ki hayır, git başka bir iş yap.
Evet.
Bilmiyorum. Buradan istiyorum. Gibi şeyler söylüyor. O kadına kadar heyecanlı da geçirdi. Gerçekten hani şey olarak da değil. Hani traktör tepesinde ya da araba tepesinde falan değil. Bizzat arazide çalış geçirdi. Ama bizim maalesef motivemizi kırdı bu yıl. Yani bütün çiftçiler olarak motivemiz kırıldı. Çok büyük maliyetler. Mazotun litresi, gübre maliyetleri, milyonlar var bir kenarda ama karpuzundan, kavundan, domatesinden ya Bir ürün amorti etmez mi? Mısır'a güven ama Mısır'da hiç hoş olmayan şeyler oldu.
Evet.
Bilmiyorum, hani gerçekten ben bazen Allah şükür etmemiz gerekiyor. Evet, Müslümanız ama şöyle bir şey söyleyeyim. Sel felaketi, dolu felaketi hepsini yaşadık. Evet, Allah bize bu felaketleri verdiğinde, sabrettiğimizde çok güzel mükafatlandık.
Evet.
Ama bu olay başka.
Doğru.
Bu bizim üzerimize başka bir olay dönüyor gibi geliyor yani.
Evet, dediğiniz gibi yani tamam şükredelim ama nihayetinde bir yere kadar şükür de karın doyurmuyor sonunda ve masraflar var.
Evet.
Bunların ödenmesi gerekiyor. İşte alacaklılar bekler. Bir tarafta işçi dediğiniz gibi, öbür tarafta da ekrana geliyor kızımız sevgili Miray. Tarımı seviyor biliyorum, tarıma gönül vermiş ama hani böyle gençleri şimdi Miray görüyor sizin yaşadıklarınızı. O zaman kafasında acaba ben başka bölüme yönelsem daha mı doğru olur düşüncesi hakimdir muhtemelen.
Evet. Onda olmasa bile babası bizzat hayır diyor yani.
Evet.
Başka bir diyor. Yani bu şekilde önümüz karanlık, sürekli bir karanlığın içindeyiz. Hayal dünyasında evet çiftçinin karnını yardımış, hayal dünyasında yaşıyoruz ama sene sonunda bu kadar hüsranlı olduğumuzda boşu boşuna emeklerimiz maddi manevi yılın sonunda bir şey kazanç sağlamayınca gerçekten bu yıl çiftçi, tüm Türk çiftçisi adına konuşabilirim, çok üzüldük.
Evet.
Gerçekten çok üzüldük.
Çok haklısınız. Yani genel itibariyle bütün çiftçiler bu süreçten yara aldı diyebiliriz. Peki şimdi Aylin Hanım, dediğim gibi yarın Dünya Kadın Çiftçiler Günü. Ne olmasını isterdiniz? Yani mesela nasıl bir Türk tarımı hayal ediyorsunuz ve sizin dedim ya bir başarı hikayeniz var. Her şeye rağmen üretiyorsunuz. Kararlı bir şekilde bu kooperatifi ayakta tutmak için mücadele ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunu biliyorum. Nasıl bir hayaliniz var? Artı böyle bir kooperatifleşme yoluna gitmek isteyen diğer kadınlarımıza tavsiyeniz neler olur?
Ya ilk başta şöyle bir şey söyleyeyim. Yani böyle bir kooperatif kurmak gerçekten zor ama çok güzel. Sonunda evet mükafat olarak size inanan insanlarla ben Türkiye'nin her bir tarafından ağırlıyorum. Görüyorum zaten gelen kişilerin, işte kooperatif kuracak kişileri ağırlıyorum, kooperatifi gezdiriyorum. Anlayabiliyorum onların enerjisinden başarılı olup olmadıklarını. Birbirlerine karşı şeffaf, dürüst olduklarında kadınlar, yani kadınların hiçbir güç yok. Kadın çocuk doğuran anneyiz. En büyük olaylar, en büyük zorluklar bizim başımızdan geçiyor. Biz sabırlı insanlarız.
Doğru.
Çok emekçi insanlarız. Evet, erkek gücü de var ama kadının gücü tarımda ben her zaman olduğunu düşünüyorum. Bir de Cumhurbaşkanlığımızdan, bakanlığımızdan nasıl bir proje olur bilemiyorum ama her zaman ben bunu söylüyorum. Kadın olan kadın çiftçi %20'sini, %30'unu devlet destekli, Bağkur çiftçi, yani kadınları teşvik et ya da gençlere aynı şekil bir destek olarak bakanlığımızdan özellikle bugün buradan sesleniyorum. Bir destek, bir proje, kadın çiftçilerin belli bir yaş aralığı olabilir. Onlar bizden tabii ki kat ve kat daha güzel düşünürler, en iyisini düşünürler. Böyle bir çünkü ileride yaşlılığımızda önümüzde olması gereken, evet eşlerimizin var ama maalesef Türkiye sosyal arazide, köylerde kadın sosyal sağlık şeyi yok, güvencesi yok.
Doğru. Çok haklısınız.
Eşlerin üzerinde. Bakanlığımızdan, Cumhurbaşkanlığımızdan böyle kadınlara, kırsaldaki kadınlara, çiftçi kadınlara böyle bir projede destek olursalar, böyle bir proje yaparsalar çok memnun olurum. Böyle bir en başta en istediğim bu yani gerçekten görüyorum.
Evet.
Bunun eksikliğini, gidemeyenleri, hastanelere gidemeyenleri, sadece eşini almış ama evet kadının bir gücü varsa, maddi gücü varsa farklı ayaklarının üzerine farklı duruyor. Evladına yeri geldiğinde evladından istemiyor.
Evet.
Bunu en çok bunu istiyorum. Tarımda da dediğim gibi gerçekten hoş olmayan bir sezondaydık. Şu an zeytin sezonuna giriyoruz. Marmara Birlik, evet gerçekten kooperatifleşmenin Türkiye'de en güzel ve çift koruyan bir yapısı olduğu için, çok kaliteli mal aldığı için, bunları işlediği için şimdi onların fiyatlarının açıklanması bekleniyor.
Evet.
Bu yılda zeytin olayı geçen yıl olmadığı için bu yılda hava şartlarından rekoltenin fazla olduğu söyleniyor. İnşallah zeytin de güzel değerlendiririz zeytinlerimizi.
Evet.
Biz başladık yeşil zeytin, yeşil bugün başladık yeşil zeytinden zeytinlerimizi yiyoruz.
Hayırlı olsun diyelim.
Oranı daha düşük ve kaliteli bir yağ olduğu için bu şekilde başladık. İnşallah zeytin sezonunda bari yüzümüz güler.
Evet.
Dediğim gibi yani biraz bazı şeylerin düşünülmesi lazım. Evet, mısır fiyatında bir yere kadar yükselmemesi gerekiyor. Anlayabiliyorum, hayvancılar var, tavukçular var. Hepsi birbirine bağlı ama birden de 2 lira 3 lira gerilemesi bize çok Yani bir yerden gülecektik, o da olmadı.
Evet, evet.
<laughs>
Tam orada demiştik ki mısır iyi gidiyor. Zaten çiftçinin de beklentisi aman fiyat açıklamasın demişti TMO. Çünkü açıklandığı zaman fiyatlar geriliyor ama fiyat açıklanmadı ama dediğiniz gibi ithalatta gümrük vergisi %5'e düşürülünce her şey tepe taklak oldu.
Evet.
Valla Aylin Hanım, inşallah şimdi söylemek istemiyorum ama umarım zeytinde aynısını yaşamayız.
Oldu.
Çünkü hani olabilir, belki iyi bir sezon geçer, fiyatlar iyi olur. Bilmiyoruz henüz, dediğiniz gibi Marmara Birlik'te açıklamadı ama çiftçi için çok da iyi bir sezon geçmedi ama her şeye rağmen inadına üretmeye devam ediyorsunuz.
Geç
Son bir sorum da bu ekinezya olacak.
devam ediyoruz.
Önceki yıllarda sözleşmeli üretim yapıyordunuz. Yine bu yıl var mı? Başka ürünler için de yine sizin kapınızı çalan firmalar var mı Aylin Hanım?
Evet. Safran projemiz var.
O harika.
Evet, şimdi projenin ayakları diyeyim, Ticaret Odası ve Ticaret Borsası'nın şeyini bekliyoruz. Her kadına bir dekar safran tohumu, soğanı verip <laughs> soğan geçeceğiz.
Soğanı, evet.
Altında demeyeyim de sulanmayan arazilere bunlarla birlikte alıcımız aynı şekilde zaten projenin içinde ya da soğanını satabilir ya da safranını satabilir. Bir getirisi olan bir iş ve işçiliği de az olan, kendi ailevi, kendi yapabileceği, sabah gidip toplayıp evinde işini yapabilecek safran projemiz var şu an. O projenin hayata geçmesini, soğanların alımında projenin paydaşlarını şu an hazırlamışıyoruz. İnşallah nasip ederse bu yıldan sonra da safrana geçeceğiz.
Çok güzel.
4 yıllık bir bitki olduğu için artık beyaz zayıfladı.
Evet.
Şu an inşallah bakalım safranasını bekliyoruz.
Umarım güzel olur diyelim. Peki Aylin Hanım, hem sizin hem sizin nezdinizde bütün kadınlarımızın 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nü bir kez daha kutluyorum.
İnşallah.
İyi ki varsınız sizler çünkü Türk kadını imkansızlıklar içerisinde çok güzel işlere imza atıyor. Emeklerinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Taner Bey. İnşallah böyle gerçekten yapmak isteyip de çekinen, bir şeyleri kırabilecek kadınlara örnek oluruz. Dediğim gibi aile çift yapıyor. Yanımızda kaç kişi çalışmasına rağmen biz ailecek hiçbir şekilde araziden kaçmıyoruz. Çamur, batak, toprak uğraşıyoruz.
Evet.
Bunu etrafımda da görüyor. Beni örnek alan çok kişi var. Gerçekten Aylin Hanım, tartmanız gereken yer olsunuz, sizi tebrik ederim diyenler var.
Bizim gitmek mecburiyetindeyiz, işimizi takip etmek mecburiyetindeyiz.
Doğru.
Bizim yani dediğim gibi inşallah bir kadının hayatında burada ya da kızın, dediğim gibi kızımın hayatına dokunmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, Allah nasip ederse inşallah. Ya gıda, tarım hiçbir şekilde sona ermez.
Evet.
Tabii ki bu yıl bir üzücü bir yıl oldu ama en büyük, en kutsal mesleklerden biri tarım, gıda üretiyor.
Kesinlikle.
Sonsuz bir şey. Bu şekilde. <laughs>
Evet. Bu heyecanınız diyelim, tarıma olan bu aşkınız hiç bitmesin.
Evet.
Tabii kızlarınızın da aynı şekilde, çünkü onlar da tarımı seviyor. Bölge halkı da ne güzel işlere imza atıyor. Bütün kooperatif üyesi kadınlarımıza da tabii sizin nezdinizde Dağkadı Üreten Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifine emeği geçen bütün kadınlara da ayrıca teşekkür edelim.
Evet.
Selamlarımızı gönderelim Karacabey'e Aylin Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, çok sağ olun.
Görüşürüz.
Şimdi önemli bir konuydu. Dedim ya, yarın 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü ve bu vesileyle bir kadın tarımsal kalkınma kooperatifimizin önemli bir başkanı. Bakın Karacabey Dağkadı Üreten Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Aylin Yıldız bizimle birlikteydi. Kendisiyle tarımda kadın neden önemli, ne gibi zorluklarla mücadele ediyorlar, bunları konuştuk. Taleplerini de Aylin Hanım bize paylaştı. Dileriz karşılık bulur. Şimdi kapatmadan önce yarınki programla ilgili detayları bir kez daha paylaşmak istiyorum. Sanıyorum bir görselimiz var, onu da arkadaşlarım ekrana verirse. Evet bakın, yarın saat 10 itibarıyla başlayacak. İstanbul'da Beykoz Belediyesi Ahmet Mithat Efendi Kültür Merkezi'nde 15 Ekim Kadın Çiftçiler Günü buluşması düzenlenecek ve Agro TV ekranlarından da gün boyu canlı olarak yayınlanacak. Birbirinden önemli isimler bu buluşmada yer alacak ve kadının tarımdaki önemi konuşulacak. Kadın çiftçi niçin önemli? Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde kadınlar bu sektöre nasıl katkı sağlıyor? Bunlar konuşulacak. Önemli paneller düzenlenecek. Kaçırmayın derim. Agro TV ekranlarından da canlı olarak izleyebileceksiniz diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Agrobil'den merhaba. Model traktör kazandıran bugünkü sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi dünyada en çok üretilen tahıldır? A. Yulaf, B. Bulgur, C. Pirinç, D. Çavdar. Aşağıdakilerden hangisi dünyada en çok üretilen tahıldır? Doğru cevabı biliyorsan Agro TV Instagram'da